Aa, neredeyiz biz? Vay canına, bilmiyorum. Hey, buradayız. Ya buradan nasıl çıkacağız? Çok fazla kilit var. Hayır, burada kaldık sonsuza kadar. Bekle, sessiz ol anneciğim. Hadi gidelim bakalım ne var orada. Ah, bakalım. Skittles yağmurumu çok parlak. Bununla beni şaşırtamazsınız. Her zaman hazırım. Vay canına, Skittles'a bayılırım. <laughs> Çok renkli ve eğlenceli. Hey, ne? Aa, evet hazırım, tamam. Tatlı bir şeyler alsam iyi olur. Aa, berbat bir şey. Yapış yapış çiğ yumurta. Bir şey kalmış saçımda. Aa, ne, anahtar mı? Baksana Wednesday. Oley, hadi kilitleri açalım. Hadi çabuk, acele et. Turuncu kilit. Evet, açıldı. Oley, başardık. Hadi çak, şaka yaptım. Ay, bu ne? Yeni meydan okuma mı? Aa, nasıl da ilginç pipetler. Demek içmeliyiz. Önce sen. Tamam, öyle olsun. Demek ben. Bakalım. İğrenç. Hmm, bu iyi görünüyor. Git buradan. Evet, işte bu. Hiçbir şey yok mu? Hiçbir şey. Ya olamaz. Demek bu berbat şeyi içmem gerekiyor. Aa, bu imkansız. Tamam. Challenge için bitirmek zorundayım. Yapabilirim. Aa, işte anahtar. Yaşasın. İkinci kilidi açacağız. Aç bakalım. Tamam tamam. Sevinemez miyim ya? İyi, bir tane daha. Aa, korktum. En net kes şunu. Tamamdır. Bakalım burada ne var? Sen başlıyorsun. Yok artık. Hadi parmak dövüşüne ne dersin? Evet, ben kazandım. Başla. Hmm, bakalım içinde ne var? Hmm, bir ayıcık. Fena değil. Onunla kolayca başa çıkabilirim. Vay be, bakalım bende ne varmış. Hmm. Aa, vay be, bir çikolata kamerası. Aa, dur bir deneyeyim. Ay, vay canına. Jelibon ayıcığı çikolataya dönüştürdü. Fena değil. Wednesday, bana da bir parça ver. Daha neler? Aa, bu çok lezzetli. İnanılmaz bir şey. Hmm, ben ne yapsam? Belki senin fotoğrafını çeksem? Tamam tamam, şaka yaptım, açıyorum. Tavuk pençeleri mi? İğrenç. Aa, çek şunu benden. İşte bunların fotoğrafını çekmeliyiz. Vay Vay be! Bu çok lezzetli görünüyor şimdi. Afiyet olsun. Aa, nefis bir şey.
What's the matter with you?
Özür dilerim Wednesday. Bende jelibon ayı yoktu. Baksana, üçüncü anahtar. Oley arkadaşım, başardık. Ay acıttı. Wednesday, aferin sana. Kulaklarını kapat.
Oh, man!
Aa, korkuyorum. Korkma. İçinde ne olduğunu bulacağım. Hmm, yapışkan bir şey. İğrenç, berbat. Ah. Aa, ne var orada? Her şey yolunda Enes. O zaman ben bakacağım. Ay, iğrenç bir şey. Sümüksü bir şey. Yeşil sümük gibi. Ay, salyaya benziyor. Bu ne böyle? Burada bir şey mi yazılmış? Her şey ortada. Şifre bu. Ne, ne demek? İşte bu. Açtım. Devam edelim. Ay. Ah, kör oldum. Hiçbir şey göremiyorum. Neredesin? Hadi ben seni böyle getirdim. Dur bakalım. İyi misin? Evet, iyiyim. Hmm, yine gizli içecekler. Önce sen. Tamamdır. Ah, hayır. Çok tatsız bir şey. Ama bitirmek zorundayım. Bitti. Ay. Aa, bu ne koku ya? Berbat. Eh, oluyor işte. Hmm, belki diğerini içebilirim. Hmm, evet, kola çok daha iyi. Tadı da mükemmel ve şaka için de harika. İçine iki tane mentos atıyoruz. Ve Enid'i kendine getiriyoruz. Aa, biraz dalmışım. Deneyelim. Aa, içeceğime ne oldu? Aman tanrım, neler oluyor? Aa, boğazımda bir şey kaldı. Aa, anahtarmış. Hey Wednesday, ben de yapacağım. Beni burada beklemedin. O tamamdır, aç. Hazır. Üç, iki, bir. Sıradaki challenge. Acaba ne var burada? Hadi sen. La la la, hiçbir şey duymuyorum. Tamam, çekil, kendim yaparım.
Hmm, çok güzel bir şey. Vay canına, solucanlar. İğrenç! Canlı solucanlar, çek şunu. Ah, ne korkuyorsun anlamıyorum. Tamam, sanırım kartı buldum. Hey, bak ne buldum. Aa, aferin Wednesday, şifre bu. İğrenç, hadi gidip açalım. Hazır. Son kilit kaldı. Vay canına, daha önce hiç böyle bir şey görmemiştik. İlginç. Bah. Aa. Tak tak. Kim var orada? <laughs> Aa, korktum. Şimdi ne var? Tamam, belki bunu açarım. Hayır, korkuyorum. Ben bununla başlayacağım. Aa, hayır, korkunç bir şey olmasın. Hazırım. Aa, vay canına. Bunlar baloncuklar çok güzel. Harika. Bence berbat bir şey. Şimdi sen. Peki, açıyorum. Aman tanrım, hayır. Hadi ama. Baloncuklar daha iyiydi. Beni rahat bırak Enid. Ay. Oh, iyiyim ben. İyiyim. Açıyorum. İşte bu son anahtar. Başardık. Yaşasın. Hadi gidip açalım. Hadi bakalım Wednesday. Baksana. Özgürüz. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Hey büyük anne, uyuma. Ha evet. İşte ilk görev. Pankek. Pekala, neden oturuyorsunuz? Pişirin. <laughs> Bu benim en iyi yemeğim. Zaman kaybetmeyelim. Torunum uzun zamandır aç oturuyor. Sobayı açıyoruz. Kepçeyi alıyoruz. Hamuru alıyoruz. Ve kızartın. Bu çok kolay. Torunum için ilk pankek hazır.
I've got it.
Ne yaptınız ya? Hiç ilginç değil. Kız kardeşim için en parlak pankekleri yapacağım. Kesinlikle benim fikrime bayılacak. Döküyoruz. Şimdi biraz renk ekleyelim. Ve biraz daha. İyice karıştırın. Vay canına. Çok havalı görünüyor. Şimdi tavaya gidiyor. Sanırım hazır. Yanmadan önce tabağa geç.
Gökkuşağının tüm renklerinde pankek yapacağım.
Awesome!
Tamamdır, pankeklerimi tereyağı ve akçaağaç şurubu ile süsleyeceğim. Leziz.
Cool!
Ne kadar güzeller. Çok renkli. Onlara marshmallow ekleyeceğim ve kesinlikle kazanacağım. İşte bu. Harika olacak. Lezzetli bir şey. Ağzım sulandı.
Okay.
Biraz da renkli süsler ekleyeceğim ve servis yapabilirsiniz. Harika oldu. Çocukların tatlı yemeleri kötü bir şey. Bu yüzden yemeğimi haşlanmış yumurtayla süsleyeceğim. Bir tencereye su alıp sobanın üzerine koyarız, karıştırıyoruz ve kaynar suya çiğ yumurta döktüğümüzden emin olun. Tüm sır bu. Pankeklere biraz jambon ekleyip salata ile süsleyeceğim. Yemeğimiz neredeyse hazır. Yumurtanı dikkatlice çıkarıyoruz ve pankeklerin üzerine koyuyoruz. Son dokunuş, maydanoz serpin ve servis yapabilirsiniz. Kendimle gurur duyuyorum. Hey, pislik. İşiniz bitti mi? Hadi deneyelim. Vay canına, hepsi çok lezzetli. Sanırım şununla başlayacağım. Ha? Hmm, bu oldukça lezzetli. Vay canına, çok parlaklar. Ve çok lezzetli. Bu açıkça benim favorim. Pekala, burada neyimiz var? Ay ne korkunç, denemeyeceğim bile. Renkli pankek kazandı. Bu çok lezzetli. Yaşasın. Şimdi pizza istiyorum. Oh evet. Yaparız. İyi seçim. Önce bir parça hamur keseceğim. Domates salçasını alıp pizzamıza iyice süreceğiz. Dikkatlice yapmamız gerekiyor. Bir yere dağılmasın. İşte böyle. Fırçamın her zaman el altında olması ne güzel bir şey. Onun yardımıyla yemek pişirmek çok daha hızlı. Bol bol peynir rendeledim. Çok lezzetli olacak. Ve sonunda sucuklar. Pizza neredeyse hazır. Ne yapıyorsun sen? Ay! Ups. Ah, ne tam bir sakarsın. O pizza kayboldu. Ne, bu benim için mi? Çok teşekkürler. Bir fikrim var. Tatlı bir pizza yapacağım ve en havalı olacak.
O sos yerine marshmallow ekleyeyim. Pizza çok lezzetli olacak. Burada neyimiz var? Skittles, tam gereken. Böyle rengarenk dizelim. Baksanıza. O mükemmel.
Oh, come on!
Sıra dışı bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Pizzamı siyah boyayacağım.
Oh, come on!
Biraz boya ekleyip yayıyoruz böyle. Siyah pizzamın temeli hazır. Domates sosunu alıyoruz. Ve hamurun üzerine eşit olarak yayıyoruz.
Oh, man!
İşte böyle. Neredeyse bitti. Tabii peynirsiz bir pizza olamaz. Bol bol ekleyelim. Oldu. İçeriğini ekleyelim. Böyle sıradıcı bir pizza için deniz ürünlerin mükemmel olacağını düşünüyorum. Evet, bu çok güzel. Şeflerimiz pizzalarını fırına göndermeye hazır. Ve hazır. Sıcak pizzalar masaya servis edilebilir. Oh hayır, pizzama ne oldu? Mahvoldu. Benim pizzam çok iyi. Ne hoş bir koku. Deneme zamanı. Vay canına. Bu garip pizza da ne böyle? Siyah mı? Ve neden üzerinde kabuklar var? Iy! Vay canına, ne kadar parlak pizza. Deneyelim. O garip ama işe yarayacak. Sırada ne var? Bu benim en sevdiğim. Sucuklu. Evet, bu pizza kazandı. Teşekkürler torunum. Afiyet olsun. Şimdi dondurma istiyorum. Torunum için en lezzetli dondurmayı yapacağım. Tabii ki ona pasta ekleyeceğim. Tatlı ne kadar seveceğini hayal edebiliyorum. Tamam, önemli olan başlamaktır. Tamam, hayır, en önemli olan her parçayı iyice kesmektir. Bu nedenle onu kesiyorum hızlıca. Bu ne? Neden bisküvi içindeyim? Genç adam, kendinize ne izin veriyorsunuz? Aa, kusura bakma, biraz kaptırdım kendimi. Daha kolay ne olabilir ki? En iyi dondurmayı yapacağım.
Evet, mükemmel olacak. Yine de her zamanki gibi. Süsleme zamanı. Biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Herkes turuncuyu sever. Ve nane yaprağı olmadan nereye gidebiliriz ki? Ve şimdi gizli malzemem. Buharlı su ekliyorum.
Oh, really?
Ne kadar güzel. Yine saçmalık şey buldu ve seviniyor. Sevgiyle yemek yapmak gerekiyor. Sadece böyle yemek lezzetli olabilir. Görünüşe göre bir şeyler ters gitti. Ah, bu yeni modern yemekler. Neredeyse bitti.
Okay.
En sevdiğim şurubu dökmem kaldı ve torunuma ikram edebilirim. Pekala, işte hazır. Güzellik.
Cool!
Pekala, dondurma hazır. Geriye kalan tek şey onu bir kaseye koyup böyle yuvarlamak.
Okay.
Sanırım doğru yoldayım. Havalı görünüyor. Ve krem şanti olmadan bir yere gidemeyiz tabii ki. Kız kardeşim onlara bayılır. Harika. Süslemek için Skittles alacağım. Çok parlaklar. Dondurma çok güzel olacak. Ve ayrıca en sevdiğimiz Oreo kurabiyesi ve biraz tatlı çubuklar ekleyelim. Bir şey eksik. Vay canına, çikolata şurubu. Senden biraz alabilir miyim?
Okay.
Harika, son dokunuş. Teşekkürler.
I've got it.
Dondurmanızla övünmeye hazır mısınız? Öyleyse devam edelim. Nereden başlasam? Vay canına, burada ne kadar çok şey var. Deneyelim. Bu hayatımın en lezzetli dondurması. Çok lezzetli. Tamam, burada ne varmış? Hey, neden üzerinde yaprak var? Bu garip bir şey. Tamam, bu yaprak olmasın. Ay, ne korkunç. Bunu yemek istemiyorum.
Hey, you!
Tamam, sonuncusu deneyelim. Ah, bu da garip. Ama oldukça lezzetli.
Oh, man!
Tamamdır. Bu dondurma kazanıyor. Evet, ben kazandım.
Come on!
Düğmeye ilk kim basacak? Emma, sen ol. Mavi kutunun içinde oturuyorum. Bu yüzden umarım mavi düğme beni hayal kırıklığına uğratmaz. Emma, çok üzgünüm ama başa çıkman gerekecek. Bu bir sürü tavuk bacağı.
No!
Onlar çok iğrençler. Onları korku filmleri çekerken kullanırdım mesela. Emma, üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Ay peki ya.
Bu tavuk pençeleriyle ne yapacağım?
Nasıl yani, ne? Ye.
Yemek mi? Kabus. Daha önce başıma daha kötü bir şey gelmemişti.
Iy, şu anda baktığımdan kusacağım. Mücadeleye devam edelim.
Hmm.
Mavi düğmeli şanssız ne demek, ben şanslı olmalıyım.
Gerçekten de öyle Miranda, tebrikler. Bir sürü kocaman iştah açıcı burger alıyorsun. Ah, ben de kendim isterdim bu lezzetli yemeklerden. Afiyet olsun.
Vay canına, ne kadar havalı, lezzetli öğle yemeği yiyebilirim. Mutluluk için başka neye ihtiyacım var ki? Teşekkürler sunucu bey. Bu burgerler o kadar lezzetli ki duramıyorum. Bu yüzden onların hepsini yemek istiyorum.
Yeah!
Diyet falan umurumda değil. Zaten çok güzelim. Ah, ne kadar da lezzetli. Bayıldım. Yumuşacık ekmekler. Ay, sanırım bu kadar fazla yememeliydim. Şimdi hareket edemiyorum bile. Sonunda tavuk pençeleriyle neler yapabileceğimi anladım. Cadılardan onlardan iksir hazırladığını duydum. Muhtemelen bunu yapacağım. Sanırım iyi olacak. Çocukluğumdan beri cadı olmayı hayal etmiştim ve sonunda hayallerim gerçekleşti. Gerek olan tek şey iksirimin nasıl çalıştığını kontrol etmek. Mükemmel oldu. Sunucu Bey test konusu olacak.
Oh, bir kadeh. Burgerden sonra gerçekten susadım.
Yeah!
Ya, neler oluyor bana? Ha, ne oldu? Neden bu kadar kocaman var burada? Ben neden böyle küçüğüm?
İşe yaradı. İşte hak ettiğiniz de bu sunucu bey. Çiğ tavuk pençelerini kutuya nasıl atacağınızı bileceksiniz.
Sen ne yaptın? Beni geri döndür. Ben bu kadar küçük olmak istemiyorum.
Aslında ben de küçük olmak isterdim.
Oh my God.
E neden susuyorsun? Gerçekten benim iksirime ihtiyacın var. Oley, şimdi yine ince ve güzelim. Teşekkürler Emma.
Bu sefer ilk kim olacak? Emma, hadi sen.
Bu turda seçimim kırmızı düğme olacak.
Harika. Çünkü arkasında aynı kırmızı çilek reçeli saklanıyor. Dünyadaki tüm insanlar reçele bayılır. Çünkü çok tatlıdır ve çok lezzetlidir.
Emma, hadi başını koru, reçel geliyor.
Aa, bu ne böyle? Aa, sanırım çok çok lezzetli bir şey. Hmm. Bu çilek reçeli. Ona bayılırım resmen. Biliyor musunuz reçelden daha havalı ne olabilir? Çileklerin kendileri tabii ki. İyi ki bu reçelde bir sürü var. Tadına bakalım. Çok nefis. Ah, ne kadar lezzetli. Sonunda ben de şanslı oldum.
Emma adına çok mutluyum. Miranda, şimdi sen düğmeye basacaksın.
Geçen sefer mavi düğmeyle şanslıydım. Umarım şimdi de olurum.
Miranda, bu sefer tüm maymunların ikramlarını alacaksın. Yani muz. Umarım onları seversin.
Hepsi bu mu? Bir tanecik mi? Onlardan bir sürü olacağını sanmıştım.
Tabii ki bir muz yemek mümkün mü? Bunun için bir sürüsüne ihtiyacın var.
Çok fazla ama ay! Aa, dikkatli olun. Öldürmek mi istiyorsunuz beni? Artık muz yiyebilirim.
Ve hepsi bu kadar değil. Son muzu unutmuşum.
Hey, dikkatli ol, acıttı ama. Yani aslında sizinle neden konuşuyorum ki? Muzlarımı yiyebilirim.
Hey, belki daha dikkatli yemelisin. Miranda, burada senin için çöplük değil. Hayır, kabuklarını yanında topla. Hayır, yeter. Bir tane vuracaksın bana. Oh, geçti. İyi ki bana gelmiyorlar. Ay! Emma zombi oldu, yardım edin. Neler oluyor? Aa, korkunç.
Oh my God. Sanırım çilek reçeliyle harika bir şaka buldum.
Bu turda başlayan Miranda olacak.
Sarı düğmenin arkasında ne olduğunu bilmek istiyorum.
Fena bir seçim değil. Sarı düğmenin arkasında taze ve çok tatlı bal saklanıyor. Önce ben denemeliyim tabii. Hmm, çok lezzetli. Miranda kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacak.
Ay, bu ne böyle? Bu çok çok yapışkan bir şey ve iğrenç. Doğrudan vücuduma yayılıyor. Ah!
Anladım, bu bal. Ne kadar havalı. Sanırım balı seven sadece ben değilim. Aa, bu kanatlı yaratıklar da seviyor. Çıkın buradan. Aa.
Garip. Miranda düğmeye tekrar bastı. Sakıncası yok çünkü pamuk yününü dökmek çok hoş. Hadi Miranda sadece pamuk yünü istemiyor, noodle da istiyor. Bu senin için yeterli değil mi? O zaman tüm bunlara biraz süt eklememiz gerekecek. Peki Miranda, tüm bu güzellikleri alacaksın. Hazır mısın?
Bu ne böyle? Hayır, bal yeterliydi ama neden bu kadar kötü şeylere ihtiyacım olsun ki? Şimdi balımı yalayamıyorum bile. Çünkü tamamı pamuk yünü ve noodle'la kaplı.
Daha hepsi değil. Süt en güzeli olacak.
Come on!
Evet, sadece süt yeterli değildi. Sanırım arılar beni yıprattı. Kendimi pamuktan temizleyecek gücüm bile yok.
O zaman mücadeleye devam edebilirim. Ama şimdi düğmeye sen basacaksın.
Umarım kırmızı beni hayal kırıklığına uğratmaz.
Ay, bu seçim boşunaydı. Çünkü şimdi kafana çok şey düşecek. Canlı kerevitler olacak. Ha, korkunçlar. Ha, ve ayrıca pençeleri çok acıtıyor. Ama üzgünüm ama kurallar böyle.
Aa, ah hayır, çıkarın şunu üzerimden. Neden hareket ediyorlar? Onlar kerevit mi? Aa, hayır, üzerimde oturuyorlar. Kurtarın lütfen, yalvarırım. Beni yemek istiyorlar. Aa, Allah, yaşıyorlar ve iğrençler. Yardım edin lütfen, ölmek istemiyorum. <laughs> Onları kaldırın. Ay.
Vay canına, daha önce hiç kimse buradan kaçmamıştı. Görünüşe göre gerçekten çok korkunçmuş. Ama yine düğmeye ilk sen basacaksın. Hadi bakalım. Hey, uyuma yeter. Mücadele zamanı.
Ah, başladık mı? O zaman mavi düğmeyi istiyorum.
Şanssız kız. Çünkü şimdi sana bir akvaryum dolusu kokuşmuş yosun dökmek zorunda kalacağım. Bataklık gibi kokuyor. Iy.
Yani şimdi ben de mi böyle kokacağım? Neden böyle bir ceza veriyorsunuz bana? Parfümüm bile yok.
Evet, kesinlikle ihtiyacın olurdu. Neyse, berbat koku. Ah. Miranda, senin sıran.
Ama ben sarıyı seçeceğim.
Sanırım şimdi sana bir şey vermeliyim. Bazı eski çöpler. Ha, işte burada buldum. Miranda eklere göre cinin yaşadığı eski bir lambayı alacak.
Vay canına. Demek üç dileğimi yerine getirmek zorunda kalacak. Hadi lambayı bana verin. Sadece lambayı iyice ovalamanız gerekiyor. İşte böyle.
Vay canına, gerçekten de cinmiş.
What?
Miranda'nın her üç dileğini yerine getirebilirim.
Parayla başlayalım.
Tamamdır.
İşte bu. Şimdi çok zenginim. Burada ne kadar para var?
Böyle olmaz. Ben de dileklerimin yerine getirilmesini istiyorum. O yüzden lambayı bana ver. Ver buraya. O benim.
Vay canına, Aladdin'in lambasına benziyor. Siz ne yaptınız? O benim lambamdı ve benim cinim.
Ne oldu sana öyle?
Yardım et bana. Baksana ne yaptılar bana. Şimdi benden berbat kokuyor.
Burada tek bir çıkış yolu görüyorum. Kafalarında sadece deniz kızlarında yosun olabilir.
Ne? Kuyruğun nereden geldi? Ben deniz kızı değilim. Cin nereye gittin? Geri dön. Balık kuyruğumun olmasını istemiyorum. Yardım edin. Vay canına. Görünüşe göre cin her zaman o kadar da nazik değil. İyi ki bana bir sürü para vermiş. Şanslıyım.